Öğrendiğim bir şey var. Öncelikle tarih çok hızlı yazılmaya başladı. Eskisi gibi böyle işte uzun yıllar boyunca paradigmaların değişmesini beklediğimiz, e, status quo dediğimiz işte kurulu düzenin yavaş yavaş e, değişim, devinim gösterdiği zamanlar geride kaldı.
Hı hı.
Acayip büyük dalgalar devamlı geliyorlar bize. Bu yapay zeka dalgası da bugünlerde gördüğümüz bence onlardan bir tanesi.
Evet, evet.
Ve sosyolojik olarak paradigma değişiklikleri yaşıyoruz insanlık olarak. Hiç durmadan yani üç yıl, beş yıl, işte ben bunu yirmi yıl önce dijitalleşme ve internetle tanıştığımız zaman gördüm. Nasıl insanlar bir yerdeyken bambaşka bir yere gidiverdiler bir on yirmi yıl içinde. Böyle dalgalarda ayakta kalabilmenin yegane yolu özgür düşünce, açık düşünebilmek, dünyaya geniş perspektifle bakabilmek. Bunu da ancak kalbi ve gönlü genç olan insanlar yapabilirler. Ee, biz, biz böyle uzun e, sular geçmiş köprülerin altından insanlar yeni yeni şeyler düşünemeyiz. Bunu kabul etmemiz lazım. Onun için bir an önce gençlere yol açalım, yer açalım, yol açalım.